Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda ne yapıyoruz? Müşterimizin isteği üzerine ocak hortumu değiştireceğiz. Bunu siz de yapabilirsiniz diye bunu size anlatmak istedim. Bu şimdi takılı bir ocak hortumu. Şimdi şöyle toparlamak gerekirse bu daire sıfır. Zaten bu hortum da sıfır. Ama şimdi evinde bakıyor şöyle ocak kısmından yapıyor şöyle. Böyle inanılmaz bir koku geliyor. Ama bunu hortumla çözeceksin. Ha, şu şekilde kaçağın nerede olduğunu nasıl anlamak için hemen şuradaki bir yerlere şöyle kart ekliyorum. Oradan rahatlıkla inceleyip en azından yapamasanız bile her videomda söylediğim gibi bir fikir sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik ocak düşünün. Zaten burası hep üstü ocak dedi. Geldi koku var veyahut da hortum işte şuradan kırılmış, işte buradan delinmiş, hortum patlamış. Bunu kendi imkanlarınızla değiştirebilirsiniz. Şöyle ki nalburlarda şu an aşağı yukarı 50 ile 80 lira arası yerine, semtine, şehrine, iline, ilçesine göre değişir. Şimdi bunu nasıl çıkartıyoruz? Bakın şimdi şu şekilde. Arkadaşlar bir kurbağacık. Bunun çok makarasını yaptık. Kurbağacık yardımıyla hortumu sökeceğiz. Şöyle, şimdi bu takılı olan bir hortum gibi düşünebilirsiniz. Kurbağacık gelen kısmına, yani altıgen olan kısmına kurbağacık takıp saatin tersi yönü bak çeviriyorsunuz. Ben şimdi bunu ketenlemedim. Bunun ağzı boş zaten ama bakın saatin tersi yönüne sökülüyor. Bak görebiliyorsanız eğer saatin tersi yönüne doğru sökülüyor. Şimdi bakın bunu elimle söktüm. Dediğim gibi bu da sıfır hortum olduğundan dolayı çok fazla şey yapmadım. Bakın söktüm. Siz tabii bunu anahtarla yapıyorsunuz. Bu anahtar şart, bu olmazsa olmaz. O yemez yani. Söktük. Şimdi tabii bu patlayan hortumumuzu bunu aldık attık. Yeni hortum geldi. Ketenleme işlemini biliyorsunuz. Bunu zaten detaylı bir şekilde paylaşmıştık. Şimdi önce ketenliyoruz. Önce ketenleyin. Zaten gaz kokusu veyahut da bir patlama olduğu için hortumu değiştirdiğinden dolayı bunu güzelce ketenleyip, ketenlemeyi biliyorsunuz detaylı bir şekilde anlattım ama yine de saat yönüne doğru, yani sıktığınızda birbirini öpecek şekilde ketenliyorsunuz. Alıyoruz ardına. Biten macunumuz, bu da bitmiş ama artık biliyorsunuz ekmekle sıyırıyoruz. Macunumuzu sürüyorsunuz güzelce birbirine yapışsın, iyi tutsun, gaz kaçağı veyahut da tesisatta da kullanıldığı için veyahut da gaz kaçağı su Olmasın diye güzelce yaptık. Evet, olay bu. Şimdi tekrar bölgemize geliyoruz. Eski hortumu söktük, attık. Ha şunu da söyleyeyim. Eski hortumu sökerken bu vanada oynuyor olabilir. Yani bunu yukarıdan bir anahtarla tutup da alttan bu şekilde sökmeniz gerekebilir. Bilginiz olsun. Aynı şekilde sıkarken de bu olay yaşanabilir. Şimdi taktık hortumu. Saat yönünü biliyorsunuz. Saat yönü mü olur lan böyle? Arkadaşlar sizden çok özür dilerim. Bir düzeltme yapmam gerekiyor. Takarken saat yönünün tersi, sökerken de saat yönüne doğru sıkacaksınız. Özür dilerim. Ha yine bir kafa karışıklığı varsa zaten onu siz sağ sol derken o olayı çözebilirsiniz. Velhasıl kelam. Takıyorum. Tuttuk. Sıkıyorsunuz. Saat yönünün tersine doğru. Güzelce. İyice sıkıştığına emin olana kadar sıkacaksınız arkadaşlar. Bakın vana oynadı. Dediğim olaya şimdi gelir. Bak vana çıtırdan oynuyor. Oynayabilir. Çok problem değil. Evet. Bakın şu an komple hortumu yenilemiş durumda. Eğer ki burada bir ocak olsaydı ocağa da nasıl takıldığını gösterecektim ki şöyle en azından şöyle göstereyim. Bu tapa bu çöp, buna bakmayın. Ocakların arkasında bir dirsek var. Dirseğin ağzına contasıyla birlikte denk getirip tekrar saatin tersi yönüne sıkıyorsunuz ve sonuna kadar sıktığından emin oluyorsunuz. Gaz kaçağını kontrol etmek için dediğim gibi daha demin eklemiştim kaçak nasıl bulunur diye bir video. Oradan bakıp durumu çözebilirsiniz arkadaşlar. Anlatılacak bu konuyla ilgili anlatılacak pek bir olay kalmadı. Ha şöyle, benim anlattığım konu sadece hortumla mı ilgili? Tabii ki hayır. Kombinin hortumunu da aynı şekilde, birebir aynı şekilde söktak yapabilirsiniz. Denedin, başaramadın, insanlık hali olabilir. Kimi arayacaksın abi? Kumral Tekniği arayacaksın. Bu arada videonun kapanışını vermeden önce bu tarz bilgilerden sürekli haberdar olmak için bir abone olup oraya bir beğeni ya da bu konu hakkında bir yorum yaparsan gayet memnun oluruz. Şu anlık anlatılacak bir şey kalmadı. Kumral Teknik iyi günler.